Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kahve dünyasının yeni çıkan ürünü olan Cacaonly'yi deniyoruz. Cacaonly aldık, bayağı da döküldü. Şu an tam karşınızda. Cacaonly arkadaşlar, yüzde yüz kakao meyvesi özünü deneyeceğiz. Şöyle işte görebiliyorsunuz. Şöyle açalım. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Fiyatını da göstereyim size. Kağıt yırtılmış herhalde. Ama arkadaşlar yüz yirmi beş liraydı. Şöyle hemen bir tadım testi yapalım. Cacaonly. Evet. Oh, wow. Şekerli ama çok güzel bir tat arkadaşlar. Böyle kakaonun tadı geliyor. Zaten o ee, çikolatanın olmamış kakao meyvesinin tadı geliyor. Bir daha tadalım. Güzel arkadaşlar. Çok güzel. Hem de böyle çikolata tadı değil de böyle kakao tadı geliyor. Gerçekten de. Puanımı vereyim. on üzerinden dokuz veriyorum. Bir puanı da çok şekerli olduğu için kırdım. Beni izlediğiniz için teşekkürler.